Evet arkadaşlar, bu Ankara kabus gibi, şurada kaldırım yok ya resmen. Kaldırımsız sokak mı olur bakın. Ya ne kadar büyük tezat ya harbiden. Bakın burada kaldırım yok. Bir de eski 41 düşünebiliyor musunuz? İsviçre, Venedik'in telefon kodu 41. Yani Venedik gibi araçların olmadığı bir yeri sembol eden 41 numarasını kullanıyorlar ve kaldırımsız yol ya. Ama iki kişi oradan yürüdü, vurdum duymaz, umursamaz bir şekilde. İnsanları anlamak zor harbiden. Neyse, bu 45. caddeden dönüp 3 ayda 3 dil öğrenme videosunu yapalım arkadaşlar. 45 bir aşağısı mıydı? Ha. Bir aşağısından yürümemiz gerekiyor galiba. Bomboş. Çok fazla araç var ya gerçekten. Orada dil okulunun önünden dönüp arkadaşlar 3 ayda 3 dil öğrenebilirsiniz videosu yapalım. 5 ayda 5 dil biraz kasabilir. Öyle bir video yaptık. Bir de gürültüyü filtreleyemedik. Öyle bir sıkıntı var. Dil okulunun olduğu yerde trafik kötü biraz. Öyle bir sıkıntı da var. Orada karşıya geçmek bile bir sıkıntı yani. Neyse. Orayı gördünüz daha önceki videolarda, o yüzden bu videoda biraz eksik kalırsa da problem değil arkadaşlar. Zaten çok fazla araç görünüyor burada. Hiç insanın yürüyesi gelmiyor ya. Vallahi billahi. Bakın yolda araç yok ama kaldırım boyunca her yerde araç var yani. Böyle bir ülke garip yani. Neyse, Wimbledon'ı eskiden uzaktan gösterelim. Sonra da oradan Wimbledon çıkışından bir video yapalım. Neyse arkadaşlar, bu <clears throat> 3 ayda 3 dil olsun, öbüründe 2 ayda 2 dil yapalım.
Yani pratikte en kolay iki dil muhtemelen. 3 dil, 5 dil insanları yorabilir yani. Bu dillerden birisi muhtemelen zor olacaktır. Yani diyelim ki bir dili kolay buldular. Muhtemelen diğerlerinde zorlanacaklar. O yüzden biraz utopik dünyalarda geziyoruz. Reştan. Neyse, bunun konusu 3 ay, 3 ayda 3 dil arkadaşlar. O 3 dil ne olabilir? Mesela İngilizce biliyorsanız bunun en kolay çıkışı Norveççe, Danca ve İsveççe olabilir. Danca ve Norveççe söyledikleri kadar yakın değil. Bakın ben yeterince deneyimim oldu. Yani zaten okunuşlarını geçtik yazı dilinde de yani alfabeleri aynı olsa bile günlük kullanım farklı biraz. Yani sonuçta Norveç büyük ülke. Bokmal her ne kadar Danca'ya çok benzese de yani standart olarak her kelime aynı olmuyor. O yüzden ayrı dil sayılıyorlar. Birini öğrenince diğerini bilmiş olmuyor yani. Evet. Bu yıkık binanın oraya çıktı yol ya. Wimbledon karşıda değil mi? Karşıda işte görünüyor. 8 dilim de burada olması lazım. Evet, 8 dilim göründü zaten. 8 dil arkadaşlar. 3 dil, 5 dil, 8 dil derken yıkık bina felaket görünüyor yani. Baksana bu bina yıllardır böyle. Mahkemelik midir nedir? Ben de anlamadım. Evet, Wimbledon'un önüne çıktık arkadaşlar. Arada bir tek yıkık bina varmış. Bakın Wimbledon burası işte. Dil okulları. PTT'nin karşısı. Orada ilan var. Yani 3 ayda 3 dil konusunu işlemiş olduk. Size önerim evet o 3 dildi ama Almanca, Hollandaca gibi bir dil öğrenecekseniz o biraz zorlaştırabilir yani. İyi günler, have a nice day, bye.